Merhaba, fişler modülümüzde mouse ile sağ tıkladığımızda listeden çoklu seçim kolonunu aç seçeneği ile hesap kodu değiştirmek istediğim fişleri işaretliyorum. Tekrar mouse ile sağ tıklıyorum ve listeden fiş hesap kodlarını değiştirme seçeneğini açıyorum. Tarih aralığını belirtiyorum. Fişteki hesap kodunu seçiyorum ve daha sonra yeni hesap kodunu seçiyorum. Klavyeden F2 kısa yol tuşuna veya mouse ile kaydet butonuna tıklıyorum. Ekrana değişikliğin yapılacağı bilgisini içeren mesaj gelecektir. Evet'i seçiyorum ve işlemi tamamlıyorum. Bu özelliğimiz sayesinde çok hızlı bir şekilde belirttiğiniz tarih aralığında seçtiğiniz fişlerde dilediğiniz hesap kodunu farklı hesap kodu ile değiştirebilirsiniz.